Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ağırlık kütlesinin deneyini yapıyoruz arkadaşlar. Ee, yanımda çay kaşığı, e, boya kalemi, küp, iki tane bilye, bir açacak, bir de gemi var arkadaşlar. Şimdi bunları sırayla e, suyumun üzerine atacağım. Hangileri düş, hangileri suda yüzüyor, hangileri suda yüzmüyor. Ona bakacağız arkadaşlar. Ee, ilk önce çay kaşığını attığımda batıyor arkadaşlar. Ee, boya kalemini attığımda batmıyor arkadaşlar. Küpü attığımda da batmıyor arkadaşlar. İki tane bilyem vardı. Onu da, onları da attığımda batıyor arkadaşlar. Ee, açacağı da attığımda batıyor arkadaşlar. Ve gemiyi de attığımda suda yüzüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci deneyimin ikinci deneyimin sırasında. Ee, arkadaşlar ben annemin e, mutfakta kullandığı baharat kapağını kullanacağım. Ee, burada mililitreler var. Söyleyemesem de bir şey olmaz. Ee, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz mililitre var. Ben beş yüz mililitreyi tercih ettim. Ee, şimdi atacağım. Bakalım ne kadar çıkacak. Kaç oldu? altı yüz. Görüşürüz arkadaşlar.